Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günlere hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Yine mor renk yazmamı kullanacağım. Üzerinde bir pembe bir de yine yazmanın tonundan renk kullanarak yapacağımız bir model var arkadaşlar. Fıstık oyası diyoruz yine biz bu modele de. Şöyle göstereyim. Çok güzel, kibar, çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama modelimiz bu. Şimdi benim verdiğim ara 4 tane pimpirik arası verdim ben. Şimdi hep birlikte başlayalım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Sizler istediğiniz arayı yapabilirsiniz. Hemen buradan ilmeğimi alıyorum. Bir tane pimpirimi yapmışım. Tığ battıma sabitledim ilk başlarken. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. 2 oldu. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. 1, 2, 3, 4. Benim verdiğim ara modelde bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Üzerine 7 adet zincir çekeceğim. Pardon, örümceğim. Örümcek çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüş yaptım. Şöyle örümceğimin tepesinde 7 adet zincirimi kapattım. Şöyle dip kısma batıp 7 adet zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Düz yüzünü döndüm. Bu yapmış olduğum yuvayı aldım. 5 zincirimi girip kapattım. Bir tane yuva yaptık yine. 5 zincir çekiyorum. Başına 2 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım.
5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7. yuvada sabitledim. 5 zincirle bir yuva yaptık. Bir bu çubuğu yaptık. Yine 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu da ikinci yuvam. Tekrar 5 zincir. Başına 2 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6. 7. yuvada kapatıyorum. Tekrar 5 zincir. Yuvaya girdim, kapattım. Bir adet zincir çekip çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çektim. Bakın, yuvanın içine ilk önce bir 5 zincir çektik, kapattık. Bu birinci yuvam. Sonra bu çubuğu yaptık. Ortaya tekrar 5 zincir çektik, kapattık. Tekrar bu çubuğu, tekrar 5 zincir kapattık. Yani 2 yaprak, 3 tane de yuva oldu içinde. Örümcek çektim. Aşağıdan ben tığ battılarım küçük olduğu için 1, 2, 3, 4 atlayıp 5'e kapatıyorum. Sizler 3 atlayıp 4'e de kapatabilirsiniz. Yine 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çektim, yandaki tığ battı da sabitledim. 3 adet zincir çektim, başına bir aldım, yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu araya girip kapattım. 3 adet zincir çektim, yandakine girip kapattım. Yani vereceğimiz arayı yapıyoruz arkadaşlar. Ben 4 tane yaptım. 4 tane aramı verdikten sonra bu şekilde yine motifimizin yuvasını oluşturacağız. Az önce yaptığımız gibi. İstediğiniz arayı verdikten sonra şuradaki yaptığımız işlemi yapacaksınız. Örümcek çekip 7 zincirle yuva oluşturup 5 zincir çekip o 7 zincire kapatıp sonra 5 zincir çekip bu işlemi, sonra tekrar yuva, tekrar bu işlem, tekrar yuva ve örümcekle ineceksiniz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Alt kısmımız o şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi kullanacağınız renklerden arasındaki pıtırcıkları yapabilirsiniz, fıstıkları. İpimi aldım, tığıma sabitledim. Şimdi şöyle düz yüzünden bu yapmış olduğumuz zeminin şuraya ilk 5 zincirle yuva oluşturmuştuk. Buraya girdim, ipimi sabitledim.
5 adet zincir çekiyorum. 4, 5. Başına 2 kez alıp aynı noktaya giriyorum. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çektim. Bu boşluğa girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Şimdi başına bir aldım, yuvaya girdim, ilmek aldım. 1. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. 2. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. 3. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. 4. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. 5. 6. 7. Başına bir al, gir, ilmek al. 8. Başına bir al, gir, ilmek al. 9. Başına bir al, gir, ilmek al. 10. 11. Başına bir aldım. 12.yi bu küçük yeşil yuvadan alıyorum. 12. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Yukarı çektim. İpin ucunu aldım. Kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Burada 2 zincir çekmiştik ya, bu boşluğa girip 2 adet zincirimin boşluğuna 5 zincirimi kapattım. Tekrar 5 zincir çektim. Yuvaya girdim. Sık iğneyle sabitledim. Bir tanesini yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bunun arkasından arkadaşlar geçiş yapıyorum. Buradaki yuvaya giriyorum. Ortadaki ipimi sabitledim. 5 adet zincirimi. Bakın. Yine 5 zincir. 3, 4, 5. Başına 2 kez al. Yuvaya girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 1. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başına bir al gir, ilmek al. 9, 10. Başına bir al gir, ilmek al. 11. Başına bir aldım, yeşil yuvadan 12. ilmeğimi aldım. İpin ucunu aldım, hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapatıyorum geçtikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 zincir çekmiştik. Bu aradan girip 5 zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yeşil yuvaya girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın buradaki yuvaya geçiş yapıyorum. Arkadan geçiş yapıp burada sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım.
5 adet zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 adet zincir, başına bir alıp yuvadan ilmek alıyorum. 1, 2, başına al, gir, ilmek al, 3, 4, başına al, gir, ilmek al, 5, başına al, gir, ilmek al, 6, 7, 8, 9, 10, 11, başına bir aldım. 12. yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Yukarı ilmeğimi çıkardım. İpin ucunu aldım. Burada kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. 5 zincirimi kenarda kapattım. Tekrar 5 zincir çekip yeşil yuvaya girip sabitledim. Bir adet zincir çekip ipimizi kestik. İşte bu kadar arkadaşlar. Şu ipleri temizleyeyim. Dönelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.